Toplaştırmayla e, yolu olmayan hiçbir arazi, arsa kalmayacak şekilde çalışmalar yapılıyor. Bu çalışmayı başlattıktan sonra özellikle bu bölgede e, arsa, arazi sahibi olan insanlar hemen bu bölgeye akın ettiler. Müteahhitler burada nasıl bir çalışma yapabiliriz şeklinde gelip bize e, bizden bilgi talep ediyorlar. Yollarımızı açtıktan sonra buraların inşasına, inşasını yaparken de e, özellikle yatay mimariyi bu bölgede koruyup inşallah buraları Battalgazi'mizin yeni cazibe merkezi oluşacak şekilde yapıların oluşumu için imar planımızı hazırlamış olduk. Yol açılınca da bu yapı çalışmalarımız da başlamış olacak.